Yazık garibim bak, her şeyden habersiz. Al lazerlerimi gör bari. Ah be kardeşim. Uzay kovboyu geliyor. Aman be. <laughs> Uzay koy koyu baby. Allah kahretmesin, konuşamadım. Uzay kovboyu. Ah. Of be. Oğlum ta nereden vurdum lan? Yan haritadan vurdum ha. Şşş. Ah, sniper bakıyor. Ah. Gel. Gel, gördüm seni, gel. Gel uzay kovboyuyla tanış, gel. Neredesin lan? Üstümde mi? Uzay kovboyu. Hadi. Airstrike nereye gitti? Airstrike'ımı ver. Lan oğlum ver şunu. Ah. <coughs> Bir dakika. <coughs> Öksürüğüm geldi. Dur. Evinden alırım seni bak, dur. Ah. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. O sniper bana yardım etti şu an. He. Gördün beni ha? Gel bakalım. Hiç şansın yok. Hadi bebeğim hadi. Pusma. Çok aşağıda kaldım ya. Dur arkadan dolanalım. Maskemiz yeter. Vallahi de ucu ucuna yetti ha. Gördün beni? Ha? O sniper. Allah! Vallahi gördü ha. Eyvah. Vurabiliyorsan vur. Heh. <coughs> Vallahi geri çekildi. Ha? Yok. Bizde R yok koçum. Tanıştıracağım seni uzay kovboyuyla. Bekle. Bekle. Aa, Battle Hardened var herifte. Ya abi bak. Maskeyi açtı. Orada sol elim gitti, görüyor musun? Yani sol elimdeki uzay kovboyu, Allah kahretmesin be.
Yine mi pustunuz be kardeşim? Gel pusancık gel. Gel seni de alayım gel. Bıkmadınız. Ne lan bunun ismi? Ne lan bunun ismi? Sivirit Dima. Bekle. Senin için geleceğim. Özel olarak senin için geleceğim. Oh, kafasından sekti. Lan! Lan ne attıysam. Ne of iyi koydum ha. Ne attıysam bizim herife sekti ha. Kimse var mı? Var. Gel buraya. Onu geçeceğim. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Gel. Ya şu botlar. Of be. Yat aşağı yat. Ah. Allah. Burada mısın lan? Sivirik bilmem ne. Siverek tava mıydın? Neydin sen? Gel buraya gel. Oh. Lan herif elinde bozukayla bekliyor ha. Hadi. Hadi lan kıçıyla vur şuna. Bomba. Teşekkür ederim Selma. Çok teşekkür ederim. Şu YouTube yorumunu bir kapatalım ya. Aha! Gel. Gel buraya. Gel buraya. Ben seni bulacağım demedim mi oğlum? Ha? Ben seni... Oğlum sniper atıyor. Svirttima. Allah'ın siverek tavalası. <laughs> Ah. Bunu da al. Geliyorum. Hep ileri. Hep ileri. Oh. Bak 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 bak. Bak. Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya. <laughs> En yukarıya doğru gideceğiz bak şu an. Orada kule mule var ya. Nefesler bir iki üç.
Allah. As. Evet, yukarı çıkma operasyonu ertelendi. <laughs> Dur bakalım. Dur lan dur. Gidelim hadi. Bizde R yok koçum. Ha. Kaç. Lan oğlum. Ya. Heh. Bak çatıda. Gel buraya. Gel buraya gel. Bak şimdi içlerinden geçeceğim onların. Ah. <coughs> Ah köşede. Üstümde kaldı ya. Tamam, beni orada sanıyor. Ama buradayım. Messi! Yat aşağı Messi. Tamam, fullendik. Bir şöyle göz gezdireceğim. Avenger is near gas station. Oh. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ah. Koşu yoluna. Mükemmel. Bir tane şurada var. Bak Recon perk'ümden gördüm. Allah! Lan paraşüt açılmadı ha. Garko. Ver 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 ver. Rastgele attım ya, ben de bilmiyorum. Seni ben bir şöyle bir kanser edeyim de. Al! Al ne varsa attım, al. Çok uzak.
Gel buraya. Tamam. Ya. Ulan be. Tüh. Adamın dediği camper buymuş bak. Yerini de söylemişti. Aha. Bayağı Türk var ha. Savaş canım. Oo, canımcılar. <laughs> Sen nereden geldin lan? Heh. Beyler neredesiniz ya? Bir buluşalım. Türk müsün? Alo. Kardeş. Wow. Türksen yaz bak. Vurmayacağım, kaçacağım, gideceğim hadi. Oha! Ne oldu lan öyle? Oha herif. Buradan zıpladık. Kayanın üstünde takla attı. Beyler, Rohan'a geliyorum. Ayık olun. Gel. İn aşağı. İn aşağı. Al. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Hala yaşıyor musun? Ya bunlar nereden geliyor böyle ya seri seri? Ne yapıyor lan bu? Dur dur. Murat yüz otuz bir karşılayın. Yine mi? Allah.
Pikachu.
Hello.
How are you?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Gel abi gel.
Vurmayacaksan birlikte oynayalım.
Yok yok gel.
Var mı silahın? Para mara lazım mı?
Yok var var. Bir U A V alalım U A V.
Hadi gidelim. Deminden beri bak Türkler yazıyor, görüyor musun?
<laughs>
Allah. Sen mi attın?
Yok.
Gel abi gel, eve girelim gel. Bende e, flash falan var. Direkt böyle flashlayalım, öyle girelim de ölmeyelim bari, birlikte oynayalım.
Tamam.
Oyun sonunda da teke tek kalırsak sen beni vur. Söz. <laughs> Bak söz veriyorum.
Hocam. Onu buradan bir yerden attılar ama yakın bir yerden attılar.
Ha, arabayı aldı gidiyor bak. Bende sekiz K var, atabilirim.
Atayım ben. Bende dört buçuk var.
Şey e, bende recon perk'ü var da. Bak bak bur burada burada market.
Ha, o markete mi? Ben şeye bakıyordum ya, haritaya bakıyordum. Al bunları.
Yok. Bana para lazım değil, ben atayım sana.
Yok tamam, bana da lazım değil fazla.
Atıyorum U A V. Sende şey recon perk'ü var mı?
Bir yedek bileyim. Yok.
O zaman sen bas U A V'yi al, ben görürüm senin bastığını. Bak burada. Attım yere. U A V almıştım zaten.
Ne oluyor ya? O... Ee,
Şurada U A V alıp basarsan ben de görebilirim.
tamam. Yanımızda hemen.
Aa, Ristuk almıştım ya, unuttum. Neyse tamam. Devam devam. Sen, sen yürü, ben arkandayım. Flashlı.
Yok. Benim oyun donuyor ya.
Bir kişi daha geliyor sanırım. Sen bas selfie'ni. Demin cam kırdılar şurada bir yerde. Bak adamda self falan var ha.
Alayım onu.
Hadi gidelim, alan geliyor. Koşalım koşalım koşalım. Hemen önümüzde bir, bir şeyler atıyorlar bak, duyuyorsan eğer.
Evet duydum duydum.
Sağ tarafta bak, sağımızda binanın arkasında. Basmaya gidiyorum. Önce flash atacağım.
Tamam.
Çatıdan oynayacağım. Eyvah, düştün mü? Aşağıdasın ama adam buralarda bak, dikkat et. Önce bir safe yerimizi alalım.
Nerede?
Tamam düştü.
Aldın mı?
Oğlum aldım onu da başkası da attı. Görmedim patladı. Hava saldırısı attı hava saldırısı.
Hangi kattasın bana bir söyle.
Aşağıdayım, aşağıda aldım.
En aşağıda mı?
Burada evet.
Ha tamam.
Hava saldırısına düştü.
Ha tamam tamam. Gördün mü, adam buradaymış bak.
Adam geldi. Burada burada adam geldi. Bu binada. Paraşütle burada.
Flashladım. Cover alalım.
You can be friend or...
Tamam.
İsmail sen misin?
I don't speak your language, sorry man.
İsmail bu ne hava be kardeşim?
I don't understand what you are saying, sorry.
<laughs>
Peki İsmail, nasıl istersen.
Good luck.
Good luck to you. Take that. Sanarsın İngiltere prensi ya. <laughs> Allah'ım yarabbim.
What?
Allah! Ay, Pikachu'yu vurdum yanlışlıkla. Ay! Ulan İsmail, senin yüzünden Pikachu'yu vurdum lan. Ha ben kaçıyorum, durmam burada. Alan geliyor. Ah! Yanlışlıkla bastım. Lan koltuk değiştirecektim. Dur lan dur İsmail dur. Allah kahretmesin be. Püh. Bu oyun benim babacım. Bu oyun benim. Onu geçeceksin. Hadi. Her zaman atak. Bu kadar. Var mı başka? Ne yaptı lan o, yandım ha. Aa! İsmail sen misin lan? Değilmiş. Tamam, onu kıvırdılar benim yerime. Bu oyun benim babacığım. beş kişi kaldık bak. iki kişi de izliyor. dokuz kilim var. Hayatta çıkmam dışarı. Zaten alanı denize verdi. E ben de denizciyim. Yani hayatta çıkmam ben buradan. Neredesiniz lan? Ha bir kişi daha gitti. Oyun başlasın otuz beş. Hay Allah demiş.
Yerse. Tamam, en önce ben karaya çıktım. Değil mi? Ah! Bana ver, bana ver. Allah kahretmesin. Allah. Lan. Dur lan. Ay çok hızlı geliyor alan. Ah! Tamam. Çok az mermim kaldı ya. yirmi üç. yirmi üç mermim kaldı. Neyse teketeyiz. Gel. Hiç şansın yok. Allah. Allah! Olay budur. Olay budur! Elinize sağlık beyler. Elinize sağlık. İlk defa bu kadar uzun bir video yapıyorum. Eğer bu videoların uzunluğundan memnunsanız arada sırada böyle yapmaya devam edeceğim. Desteklemek isterseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.